Üçüncü sınıf matematik dersi bölme işlemi ile ilgili problemleri birlikte yapmaya çalışalım. dört, iki, yedi rakamlarıyla yazılabilecek üç basamaklı en küçük doğal sayının üçe bölümünde kalan kaçtır diyor. Sevgili öğrencim, burada üç basamaklı en küçük sayıyı oluşturmak istiyorsak rakamları küçükten büyüğe doğru sıralamam gerekiyor. ikiyi, dördü, yediyi sıraladım. üçe böleceğim. Kalanını istiyorum. ikide üç yok. yirmi dörtte üç sekiz kere var. sekiz kere üç yirmi dört eder. Çıkarttım ve sıfırı buldum. yediyi aşağı indirdim. yedide üç iki kere var. iki kere üç altı çıkarttım. Bir. Dikkat et, burada işlem sonucu seksen iki değil çünkü benden kalanı istiyor. Doğru yanıtım birdi. Bir diğer sorumuz yüz seksen kilogramlık toz şekeri altı kilogramlık kaç poşete doldurabiliriz? yüz seksen kilogramlık poşeti altıya altı kilogramlık poşetlere eşit olarak bölüştürmekten bahsediyor. O zaman bölme işlemi yapmam gerekiyor. birde altı yok. on sekizde altı üç kere var. üç kere altı on sekiz çıkarttım sıfır. Kalan sıfır olunca bölünendeki sıfırları bölüme ekleyebilirim. otuz tane poşete doldurabilirim. Bir diğer sorumuz bir bölme işleminde bölünen yetmiş altı bölüm dokuz kalan dört olduğuna göre bölen kaçtır diyor. Şimdi bu tarz sorularda şu bölme sembolünü yapmamız gerekiyor bizim. Bölünen yetmiş altı yazıldı. Bölüm dokuz yazıldı. Kalan dört yazıldı. Benden buradaki böleni istiyor. Böleni bulmak için yetmiş altıdan önce dördü çıkartmam gerekiyor. yetmiş altıdan hemen dördü çıkartıyorum. altıdan dört çıkarsa iki kalır. yediyi de aşağı indirdim, yetmiş iki. Daha sonra çıkan sonucu kalanı çıkarttıktan sonra çıkan sonucu bölüme bölmem gerekiyor. yetmiş ikiyi de burada dokuza böleceğim. yetmiş ikide dokuz sekiz kere var. sekiz kere dokuz yetmiş iki eder. Çıkar ve sıfırı bulabilirim. Bölen sayımız burada sekiz. Bazıları şu şekilde yapıyor. yetmiş altı ve dokuzu görünce burada yetmiş altıyı gel bölüme böl. yetmiş altı dokuz sekiz kere var. sekiz kere dokuz yetmiş iki çıkarttım dört. Bak buradaki kalan zaten şuraya aittir. dokuza böldün. İşlem sonucu kaç? sekiz. Buradaki sekizi de direkt burada bölen kısmına yazabilirsin. Kübra yetmiş beş sayfalık öykü kitabını beş günde okuyup bitirdi. Kübra bir günde kaç sayfa okumuştur? Burada yetmiş beşi beş güne paylaştırmam gerekiyor. Paylaştırmayı da bölme işlemiyle yapabilirim. yedide beş bir kere var. bir kere beş beş eder. Çıkarttım iki. beş aşağıda. yirmi beşte beş beş kere var. beş çarpı beş yirmi beş eder. Çıkarttım ve sıfırları buldum. Demek ki bir günde on beş sayfa okuması gerekiyor. Bir diğer sorumuz Sedat yüz seksen bilyeyi dokuz arkadaşına eşit olarak dağıttı. Her birine kaç bilye düşer? Toplam bilye sayısı yüz seksen dokuz kişiye eşit olarak dağıtıyorsam bölüştürme yapmam gerekiyor. Bunu da bölme işlemiyle yapabilirim. birde dokuz yok. on sekizde dokuz iki kere var. iki kere dokuz on sekiz çıkarttım ve sıfırı buldum. Burada kalan sıfır oldukça bölünendeki sıfırları direkt bölümün üstüne ekleyebilirim. Demek ki her birine yirmi tane bilye düşmesi gerekiyor.
elli altıyı bir sayıya bölüyorsun. sekiz çıkıyor. Buradaki böleni istiyor bizden. Bakın bunu diğer türlü şöyle gösterebiliriz. elli altıyı A'ya bölüyorum. sekiz kere var. Bu durumda yapman gereken bölüneni bölüme bölmek. elli altıyı sekize bölerek bölen sayıyı bulabilirim. elli altıda sekiz yedi kere var. Çarpmadan da yararlan tabii ki burada. yedi kere sekiz elli altı çıkarttım ve sıfırları buldum. Buradaki bölen sayımız yedidir. iki, sekiz, üç rakamlarını birer defa kullanarak oluşturulan en büyük çift sayının yarısı kaçtır diyor. Sevgili öğrencim, en büyük sayıyı oluşturmam gerekiyor. O zaman ben burada rakamları büyükten küçüğe doğru sıralamam gerekiyor. Bunun da çift olmasına lütfen dikkat edelim. sekizi, üçü, ikiyi soldan sağ tarafa doğru büyükten küçüğe doğru sıralarsam sekiz yüz otuz iki hem en büyük hem de bu sayı çifttir. Bizden bunun yarısını istiyor. Bir sayının yarısını o sayıyı ikiye bölerek bulabilirsiniz. sekizde iki dört kere var. dört kere iki sekiz eder, çıkarttım sıfır. üçü aşağı indirdim. üçte iki bir kere var. bir kere iki iki eder, çıkarttım bir. Son olarak ikiyi aşağı indiriyorum. Sayımız on iki oldu. on ikide iki altı kere var. altı kere iki on iki eder, çıkarttım ve sıfırı buldum. Demek ki bu sayılarla oluşturulacak en büyük çift sayının yarısı dört yüz on altıdır. Öğretmenimiz dokuz düzine silgiyi altı kutuya eşit olarak dağıttı. Her kutuda kaç tane silgi olur? Bir düzinenin on iki olduğunu biliyorsun. dokuz düzine on iki çarpı dokuzdan dokuz kere iki on sekiz, elde var bir. dokuz kere bir dokuz, bir de elde on eder. yüz sekiz tane silgim var. altı kutuya eşit olarak bölme işlemiyle dağıtabilirim. yüz sekizi altıya böleceğim. birde altı yok. onda altı bir kere var. bir kere altı altı çıkarttım. ondan altı çıkarsa dört kalır. sekizi aşağı indiriyorum. Sayımız kırk sekiz oldu. kırk sekizde altı sekiz kere var. sekiz kere altı kırk sekiz eder. Çıkarttım ve sıfırı buldum. Demek ki her kutuda on sekiz tane silgi vardır. Bir baba yüz seksen sekiz bilyeyi dört çocuğuna eşit olarak paylaştırmak istiyor. Acaba her çocuğa kaç tane bilye düşer? yüz seksen sekiz bilyeyi dört çocuğa bölerek paylaştırabilirim. birde dört yok. on sekizde dört, dört kere var. dört kere dört on altı eder. Çıkarttım. ikiyi buldum. yirmi sekizde dört yedi kere var. yedi kere dört yirmi sekiz eder. Çıkartır ve sıfırı bulurum. Demek ki her bir çocuğa kırk yedi tane bilye düşer. yüz doksan altı metre uzunluğundaki bir kumaşı dört eşit parçaya ayıracaksın. Nasıl ayırırsın? Bölerek. Her bir parça kaç metre olur? Toplam yüz doksan altı metrelik kumaşımız var. Bunu dört eşit parçaya bölerek alış-, ayırabilirim. birde dört yok. on dokuzda dört, dört kere var. dört kere dört, on altı eder. Çıkarttım ve üçü buldum. altı aşağıda. otuz altıda dört, dokuz kere var. dokuz kere dört, otuz altı eder. Çıkartırım. sıfırı bulurum. Her bir parça kırk dokuz metre olur.
Bir sinema salonundaki beş yüz altmış koltuk sekiz sıra halinde dizilmiştir. Acaba her sırada kaç koltuk bulunur? beş yüz altmış tane koltuğu sekiz sıra şeklinde dizilmiştir diyor. sekiz sıra içerisindeki koltuk sayısını bulmak için sekize bölmem gerekiyor. beşte sekiz yok, elli altıda sekiz yedi kere var. yedi kere sekiz elli altı eder. Çıkarttım, sıfırları buldum. Kalan sıfır olunca bölünendeki sıfırları direkt burada bölüme taşıyabilirsiniz. Demek ki her sırada yetmiş tane koltuk vardır. Bir bakkal aldığı bir miktar mercimeği yedi poşete eşit miktarda koydu ve dört kilogram mercimek arttı. Bakkal her poşete altı kilogram mercimek koyduğuna göre kaç kilogram mercimek almıştır? Şimdi bakkalın almış olduğu mercimek sayısını bizden istiyor. Bakın şöyle yapalım. Bunu yedi poşete eşit miktarda koydu. Yani bu mercimeği yedi poşete paylaştırdı. dört kilogram mercimek arttı. Kalan kısmına dördü yazmam gerekiyor. Bakkal her poşette altı kilogram mercimek koyduğuna göre buradaki sayı yediye böldüğünde altı çıkıyormuş. Benden buradaki bölüneni istiyor. Bir bölme işleminde bölüneni bulmak için bölen ile bölümü çarpıp üzerine kalanı eklemem gerekiyor. yedi ile altıyı çarpıyorum hemen. kırk iki. Daha sonra bunun üstüne kalanı ekleyeceğim. kırk iki artı dörtten dört iki daha altı, dördü de aşağı indirdim. kırk altı kilogram mercimek almıştır. on üç numaralı sorumuz yedi yüz doksan iki bölü üç işleminin sonucu ikinin kaç katıdır? Şimdi yedi yüz doksan iki bölü üç öncelikle bizim üçe bölüp bu işlemin sonucunu bulmamız gerekiyor. yedide üç iki kere var. iki kere üç altı. Çıkarttım bir. dokuz aşağıda. on dokuzda üç altı kere var. altı kere üç on sekiz eder. Çıkarttım bir. iki aşağıda. on ikide üç dört kere var. dört kere üç on iki. Çıkarttım sıfır aşağıda. Şimdi şöyle yapalım. on sayısı beşin kaç katıdır? iki katıdır. Nasıl yaptın? ikiyi nasıl buldun? Onu beşe bölerek. O zaman iki yüz altmış dört ikinin kaç katıdır? Bunu da iki yüz altmış dördü ikiye bölerek bulabilirim. ikide iki bir kere var. bir kere iki iki çıkarttım sıfır. altıda iki üç kere var. üç kere iki altı çıkarttım sıfır. dörtte iki iki kere var. iki kere iki dört eder, çıkarttım sıfırı buldum. yüz otuz iki katıdır. yirmi yedi çarpı on işleminin beş ile bölümü kaçtır diyor. yirmi yedi çarpı on. Bir sayıyı on ile çarpmak istiyorsan sayıyı aynen yazarsan onun içerisinde bir tane sıfır olduğu için sayının sağ tarafına bir tane sıfır eklersin. Zihinden de yapılabilecek bir işlem. iki yüz yetmişi beşe bölersen işlem sonucu kaç olur diyor bana. ikide beş yok. yirmi yedide beş, beş kere var. beş çarpı beş yirmi beş eder. Çıkarttım. ikiyi buldum. sıfır aşağıda. yirmide beş dört kere var. dört kere beş yirmi eder. İşlem sonucu burada elli dört olur.
seksen altı bölü iki işleminde bölünen on iki artarsa bölüm kaç artar diyor bize. Şimdi öncelikle seksen altıyı ikiye böldüğümüz zaman işlem sonucu kaç ediyor ona bakacağım. sekizde iki dört kere var. dört kere iki sekiz eder, çıkarttım sıfır. altıda iki üç kere var. üç kere iki altı, çıkarttım ve sıfırı buldum. İşlem sonucu kırk üç. Diyor ki bölünen on iki artarsa. Bölünen seksen altı idi. Bunu on iki artırırsam ne olur? doksan sekiz olur. on iki arttırdım doksan sekiz. Tekrar bunu ikiye bölüyorum. dokuzda iki dört kere var. dört kere iki sekiz, çıkarttım bir. sekiz aşağıda. on sekizde iki dokuz kere var. dokuz kere iki on sekiz, çıkarttım ve sıfırı buldum. Dikkat et buraya. kırk üçtü. Kaç oldu? kırk dokuz oldu. Kaç arttığını bulacağım. kırk dokuzdan kırk üçü çıkartıyorum. altı tane arttığını bulabilirim. Bölenin yedi, bölümün on iki, kalanın üç olduğu bir bölme işleminde bölünen sayı kaçtır? Bu tarz sorularda şu sembolü hemen yapıp verilen değerleri yerine koymamız gerekiyor. Bölen yedi yazıldı. Bölüm on iki yazıldı. Kalan üç yazıldı. Benden buradaki bölünen sayı istiyor. Yani genelde de bu tarz sorularda bölünen sayı isterler. Yapman gereken bölen ile bölümü çarpıp üzerine kalanı eklemek. on iki ile hemen yediyi çarpacağım. yedi kere iki on dördün dördü elde var bir. yedi kere bir yedi, bir de elde sekiz. Daha sonra üzerine üç ekliyorum. Bitireceğim. dört üç daha yedi eder, sekiz de aşağı indirdim. Bölünen sayımız seksen yedidir. beş kilogram undan on beş tane ekmek yapılıyor. Acaba yirmi beş kilogram undan kaç tane ekmek yapılır diyor. Şimdi burada kıyaslayacağın şeyler kilogram un olması gerekiyor. Yani kilogramları kıyaslayacaksın. Elimde ne kadar beş kilogram un varsa o kadar on beş tane ekmek yaparım. yirmi beş kilogram içerisinde ne kadar beş kilogram un var? Bunu bulmak için yirmi beş içerisinde beşi bulacaksın. Onu da bölme işlemiyle yapabilirsin. yirmi beşte beş, beş kere var. beş kere beş yirmi beş, çıkarttım ve sıfırı buldum. yirmi beşin içerisinde beş tane beş kilogramlık un var. O zaman beş tane on beş ekmek yaparsın. beş tane on beşi de beş ile on beşi çarparak bulabilirim. İşlem sonucu yetmiş beş tane ekmek yapılır. yüz seksen liraya alınan fırının parası beş taksitte ödenecektir. Bir taksitte ödenecek para kaç liradır diyor. yüz seksen lirayı beş taksit ne demek? Taksit yaparsın. Almış olduğun ürünü bölmek demektir. beş taksit dersin, ürünü beşe böler fiyatını. on dersin ona böler. yedi dersin yediye böler. Biz de burada yüz sekseni beşe bölerek taksit miktarını öğrenelim. birde beş yok. on sekizde beş üç kere var. üç kere beş on beş eder. Çıkarttım üç. sıfır aşağıda. otuzda beş altı kere var. altı kere beş otuz eder. Çıkarttım sıfır. Demek ki otuz altı T L bir taksidin ücreti.
Annem otuz iki cevizi üç arkadaşıma eşit olarak paylaştırdı. Kalan cevizleri de bana verdi. Annem bana kaç ceviz verdi? Yani burada kalan sayı istiyor. otuz ikiyi hemen üçe bölelim. üçte iki, pardon, üçte üç bir kere var. bir kere üç üç eder. Çıkarttım sıfır. ikide üç yoksa buraya bir sıfır atman gerekiyor. Yeni indirdiğin sayıda yoksa buraya bir sıfır atarsın. sıfır kere üç sıfır eder. ikiden de sıfırı çıkartır. iki tane kalanı bulabilirim. Bakın kalanları ona veriyor. Yani bu on burada arkadaşlarına vermiş olduğu ceviz. iki de burada kendisine düşen cevizdir. Hangi sayının dört katı doksan altı eder? Bir sayımız var, soru işareti. Biz bu sayıyla dört katını çarparak buluruz. dört ile çarpınca doksan altı ediyormuş. Ters işlem var burada. Burada çarpma işleminde verilmeyen çarpanı bulmak için ne yapıyorum? Bölme işlemi tersini yapmam gerekiyor. doksan altıyı hemen dörde böleceğim. dokuzda dört iki kere var. iki kere dört sekiz çıkarttım bir. on altıda dört dört kere var. dört kere dört on altı çıkarttım ve sıfırı buldum. yirmi dördün dört katı doksan altı eder.